Bakın İstanbul Avcılar'da da taksiye binen Omar Şabi kendisini takip eden husumetlilerinin silahlı saldırısına uğradı. Saldırganlar taksinin yolunu kesip kurşun yağdırdılar sayın seyirciler. Hedefteki Şabi saldırganlardan kaçabilmek için her yolu denedi. İşte o dehşet anlarında güvenlik kameraları da kayıttaydı.
Taksiyle yolculuk ederken husumetlilerinin saldırısına uğradı. Araçla önünü kesen saldırganlar camdan sarkıp onu kurşun yağmuruna tuttu. O anlar an be an kameralara yansıdı. Omar Şabi, husumetlilerinin peşinde olduğundan habersiz çağırdığı taksiyle yolculuk yapıyordu. Avcılar Doktor Sadık Ahmet Caddesi'ne geldiğinde de başka bir araç bindiği taksinin yolunu kesti. Husumetlilerden biri direksiyon başında dururken diğeri de camdan sarkıp taksinin üzerine böyle kurşun yağdırdı. Saldırıya uğradığını anlayan taksi şoförü kaçmaya çalışsa da başarılı olamadı. Eli silahlı saldırgan da taksi durur durmaz araçtan inip Şabi'ye yöneldi. Taksinin kapısını açıp silahını ateşlemeye devam etti. Şabi taksinin diğer kapısından kaçmaya çalışsa da isabet eden bir kurşunla yaralandı. Silahlı saldırgan koşarak kaçarken diğeri de araçla hızla uzaklaştı. İhbar üzerine gelen polis aracının önüne kendisini atan yaralı adam sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. O korku dolu anları güvenlik kameraları böyle kaydetti. Taksiye birden fazla merminin isabet ettiği belirlenirken saldırganların yakalanmasına yönelik çalışma başlatıldı.